Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Sizleri ağırlamak bizim için büyük bir onur. Kendinizi tanıtabilir misiniz öncelikle?
Doktor Kemal Demirkırkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki il başkanıyım. Şu an belediye meclis üyesi ve meclis başkan vekiliyim. Nöroloji uzmanıyım. Bir özel hastanede hekimliğime devam ediyorum.
Hı hı. Peki ilk soruyla başlayalım. Belediye çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu soru son zamanlarda aldığımız en çok sorulardan birisi. Biz hani araba yavrusu güzel gelirmiş derler ama biz hakikaten Afyon Belediyesi'nin iyi işler yapmaya başladığını düşünüyoruz. Tabii daha bu başlangıç. Henüz belediyeye başlayalı, Burcu Hanım belediye başkanı olalı, biz belediye meclisine geleli 5 ay oldu. Önceden gelen problemler, kadrolar vesaire bunların düzene girmesi, yeni atılımlar yapması elbette vakit alacaktır. Ancak ben hekim olduğum için halkla da çok iç içeyim. Genel kanı, vatandaşlarımızın kanısı gerçekten Afyon'da iyi şeyler olduğu, Afyon'un bir değişimin eşiğinde olduğunu, yapılan şeylerin de gerçekten vatandaşa dokunmaya başladığını bize gösteriyor. O anlamda ben sosyal belediyecilik anlamında Afyonkarahisar'da güzel şeylerin başladığını ama asıl semerelerini önümüzdeki yıllarda daha da büyük projelerle göreceğimizi düşünüyorum. İşte kent lokantalarının açılması, öğrencilere yardımların, işte yaşlılara yardımların başlaması vesaire gibi projelerimizi hızlıca hayata geçirdik. Kömür yardımı, kırtasiye yardımı gibi. Bunun dışında önümüzdeki süreçle ilgili daha büyük projeler var. Ama takdir edersiniz ki Türkiye Cumhuriyeti de bir kemer sıkma politikası izliyor. Bu politikadan belediyeler de etkileniyor. Örneğin biz Afyon'un en büyük sorunun trafik sorunu olduğunu düşünüyoruz. Herkes hemen hemen bu konuda hemfikir. Ama trafiği çözmeye yönelik, otopark sorunu çözmeye yönelik olarak yapabileceğiniz şey nedir? Otopark yapmak. Elimizde iki tane çok büyük bunu değerlendirebileceğimiz arsa var. Ancak maalesef Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gereği otopark inşaatına başlayamıyoruz. Bunlar tabii bizim elimizi biraz sıkıntıya sokuyor ama zaman içinde tahmin ediyorum bu süreçleri de yavaş yavaş açacağız. Vatandaşın teveccühünü inanın Burcu Hanım'la bizler de boşa çıkarmayacağız diye düşünüyorum.
Peki son seçimlerde CHP'nin başarısını biliyorsunuz. CHP iktidara gelebilecek mi?
Son seçimlerde hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi ciddi bir başarı gösterdi. İstanbul'da Sayın İmamoğlu, Ankara'da Mansur Yavaş, İzmir'de belki bunlar bekleniyordu ama örneğin bir Afyon, bir Kütahya, bir Adıyaman, bir Manisa hakikaten herkesin konuştuğu, özellikle Afyonkarahisar son dönemin parlayan yıldızı oldu. Siyaset arenasında da öyle oldu.
22 yıldır devam eden bir AKP süreci var. Bu sürecin içinde hem ulusal anlamda genel iktidarın yorgunluğu ve bize kattığı, katamadığı şeyler, hayat pahalılığı, yoksulluğun artması, işsizliğin artması, yaşamın her an zorlaşması gibi faktörler, belediyecilikte de vatandaşın istediğine bir türlü ulaşamaması, beklediği problemlerin çözülememesi muhtemelen AKP'de bir vatandaşın AKP'den uzaklaşmasını getirdi diye düşünüyoruz. Biz bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi tamamıyla vatandaşın gönlüne girdi diyemeyiz. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel de bunu söyledi. Vatandaşımız bize bir şans verdi. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerini görelim. Belediyecilikte neler yaptığınıza bakalım. Eğer hakikaten dediğinizi yapabilirseniz iktidarda size veririz gibi bir şans verdi. Biz Afyon'da, Kütahya'da, Adıyaman'da, Manisa'da, İzmir'de, Bolu'da her yerde bu şansı en iyi şekilde kullanmak için elimizden geleni yapacağız. Biz yerelde başarılı olabilirsek Cumhuriyet Halk Partisi de ülke genelinde başarılı olacaktır. Ulusal politikalara bakışımızı, vatandaşına yaklaşımımızda da Sayın Özgür Özel'in gelmesiyle beraber bir değişim başladı biliyorsunuz. Bu değişimle beraber parti içi demokrasi de biraz daha hayata geçti. Her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi mevcutların içinde en demokrat parti bile olsa biz bunun yeterince olmadığını düşünüyorduk. Aday belirleme süreçlerinin yeterince demokrasiye uygun olmadığını düşünüyorduk. Tüzük kurultayımızı da yaptık. Kısmen de olsa bu parti içi demokrasinin önünü açtık. Artık erken ya da geç bir genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını dört gözle bekliyoruz ve bundan ben kendi adıma hiç şüphe duymuyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partili bir Cumhurbaşkanı ve onun Bakanlar Kurulu'yla ülkemize hizmet etmeye başlayacağız.
Hı hı. Tam ben de onu soracaktım. Erken seçimle ilgili ne düşünüyorsunuz? CHP bir başarı elde edebilir mi?
Türkiye Cumhuriyeti'nde erken seçim olacak. Yani bunun bir kaçarı yok. Niye yok? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız siyaseti bırakma heveslisi değil. Eğer yeniden aday olmak istiyorsa bunun tek şartı var. Millet Meclisi'nin kendisini feshetmesi. Bu da erken seçimle ancak olabiliyor. Erken seçim olacağı kesin ama zamanlamada bir tartışma var. Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefetin büyük bir kısmı mümkün olan en kısa sürede. Çünkü vatandaş artık ciddi anlamda kan ağlıyor.
Hı hı.
İşsizlerin sayısı her geçen gün artıyor. Bir simit 15 lira olmuş. Çay çoğu yerde hani bizim belediyemiz 5 liraya veriyor, 1 liraya veriyor ama sizi bu aldatmasın. Sokaklarda, kafelerde 15 liraya, 20 liraya, ben İstanbul'da 2 gün önce İstanbul'da 70 liraya bir bardak çay içtim. Yani hayat pahalılığı her an artıyor. Vatandaş artık bunun altında eziliyor. Biraz önce sohbet ederken bir vatandaşımız söylüyordu.
Devlet artık elini esnafın cebinden çekmez oldu. Yani maliyecisiyle, muhasebecisiyle, polisiyle her şekilde devlete ek gelir sağlamak için vatandaşı canından bezdiriyorlar. Erken seçim olursa bütün bunların sonuna geleceğiz. İşte o gün Türkiye'de yeni bir dönemin gerçekten demokrasiye geçtiğimiz ikinci yüzyıldaki demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni o zaman göreceğiz. Biz hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi hazır. Kadrolarını yenilemeye de başladı. Demokratik bir şekilde kadro seçimine de başladık. Yerel yönetimlerdeki başarı ileride genel yönetimlerde de başarıyı getirecektir. Buna eminiz.
Bildiğiniz üzere Afyonkarahisar bir gastronomi şehri. Buna da isterseniz biraz değinelim. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok yakında da bir gastrofest var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Afyonkarahisar'ın değerleri çok. Gastronomi de bunlardan birisi. Ben öncelikle bu işe emek vermiş, daha önceden emeği geçen valilerimize, belediye başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Biz bu bayrağı geçmiş belediyelerden ve geçmiş valiliklerden devraldık. Daha iyisini yapmaya uğraşıyoruz. Benim hep eleştirilerim işte bu gastronomi festivallerinin biraz da panayır havasında geçtiğini düşünüyordum daha önceki yıllarda. Bu sene bundan biraz daha kurtulmaya çalışacağız. Daha gösterişi olan, daha kurumsal yapıya sahip olan, gıdaların işte parayla satılmadığı ama gerçekten kaliteli ürünlerin tattırıldığı, daha güzel ortamlarda insanların hizmet sunumu yapıldığı, işte söyleşilerin olduğu bir şey planlıyoruz. Bunu kısmen de olsa bu sene başaracağız diye düşünüyorum. Mesela biliyorsunuz bu sene ilk defa bir Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz. Rekorlar kitabına girmenin ötesinde Afyon'umuzun kaymaklı şekerini, lokumunu herkese tanıtmış olacağız. 30 ülkeden, yanlış bilmiyorsam 30 ülkeden katılımcılar olacak. Diğer şehirlerden, CHP'li büyükşehir belediyelerinden katılımlar olacak. Adana gelecek, Mersin gelecek, Eskişehir gelecek, Ankara gelecek. Onların tatlarını burada tatma fırsatı bulacağız. İşte bu Motofest'le başlayan Afyon'u tanıtım rüzgarı gastronomiyle de gidecektir ama ben bunun 2 güne, 3 güne sınırlı olmasını pek faydalı olacağını düşünmüyorum. Burada vatandaşlarımıza da, işte iş adamlarımıza da aslında büyük işler düşüyor. Gastronomiyle ilişkin restoranları, mekanları daha çok artırabilirsek, bu mekanları zenginleştirebilirsek, içini doldurabilirsek, Afyonlu lokantalarda Afyon'un yemeklerini insanlara tattırabilirsek, şehrin gelişimine de daha iyi bir katkı sağlamış oluruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Son kez neler söylemek istersiniz AfyonŞehir Web TV izleyicilerimize?
Ben 21. yılında yanlış bilmiyorsam AfyonŞehir Web TV ve gazetesi Öncelikle bu 21 yılı güzel geçirdikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Bizim haber alma hakkımızı en iyi şekilde temsil ettikleri için gazetenin sahibi Hakan Bey'e, çalışanlara, sizlere teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yakındır. Elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra da iyi şeyler yapacağız. Yeter ki bize biraz vatandaşlarımız inansınlar, biraz zaman versinler. Trafik sorunu da, park sorunu da, Afyonların yaşadığı belediyecilikle ilgili sorunları da inanın çok kısa sürede çözüme kavuşturacağız.
Tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar.